En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 23 Nisan 2024 Salı, ben Ferhan Koseoglu. Yine günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Almanya Cumhurbaşkanı Türkiye'de. Tabii Cumhurbaşkanı'nın ziyareti başladı. Dönerle ilgili de bir polemik söz konusu. Ona değineceğiz. Öte yandan maalesef mülteci yurtlarına yönelik Almanya'da saldırılar var. Yine bir saldırı gerçekleşti. Onun detayları da var. Başka bir gelişme ise Almanya'da ortalama maaşlarla ilgili. Ortalama maaşlar açıklandı. Fiyatı birazdan sizlerle paylaşacağız. Ortalama alınan maaşın tutarını sizlerle paylaşacağız. Siz değerlendirin. Birazdan bu tutarı sizlerle paylaşınca sizin düşüncelerinizi de soracağım. Ne düşünüyorsunuz diye. Öte yandan vatandaşlık parası alanlarla ilgili de bir gelişme var. Onlara yönelik konut kısıtlaması artırılıyor. Onun detaylarına da bakmış olacağız. Yine Almanya'dan Türkiye'ye giderken ya da Türkiye'den dönerken para kaptıranların sayısı artıyor. Meblağı sizlerle paylaşacağım. Gerçekten büyük bir meblağ kaptırılan paralar gümrüklerde. Diğer bir gelişme ise dünyada en pahalı elektriği kullanan ülkelerin listesi açıklandı. İlk onda Almanya'da var. Bunun detayları da paylaşılmış olacak birazdan. Tüm bu gelişmeler için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier'in merakla beklenen Türkiye ziyareti başladı. Almanya Cumhurbaşkanı ziyaretinin ilk durağı olan İstanbul'da Berlin'den götürdüğü döneri kesti, ziyaretçilere ikram etti.
Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier, Alman Büyükelçiliğine ait yazlık Tarabya Rezidansı'nda döner keserek davetlilere ikram etti. Steinmeier, rezidansta Berlin'de döner dükkanı işleten Arif Keleş'le birlikte döner kesti. Keleş'in Türkiye ziyaretinde kendisine eşlik etmesinden memnuniyet duyduğunu vurgulayan Steinmeier, Türk misafir işçiler tarafından geliştirilen döner kebabının artık Almanya'nın ulusal yemeği haline geldiğini belirtti.
Der Döner eher eine Berliner Geschichte, aber ist mittlerweile.
Steinmeier, hiçbir fast food yemeği Almanya'da dönerden daha çok satılmıyor, daha çok yenmiyor, hatta daha çok ihraç edilmiyor dedi. Keleş de böyle anlamlı bir ziyarette Cumhurbaşkanı Steinmeier ile döner kesmenin kendisi için gurur verici olduğunu söyledi.
Davete Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, İstanbul Valisi Davut Gül, 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Federal Meclis Başkan Yardımcısı Aydan Özoğuz ve Alman Federal Milletvekilleri Serap Güler ve Nils Schmidt'le çok sayıda davetli katıldı. Konuklar döner yemek için uzun kuyruklar oluşturdu. Türkiye'ye götürülen helal sertifikalı dönerin üretimini gerçekleştiren Meva firması 2020 yılından itibaren Avrupa Helal Sertifikalama Enstitüsü tarafından helal sertifikası almaya hak kazanmıştı.
Evet, Almanya Cumhurbaşkanı'nın ziyaretinde Türkiye'ye döner götürmesi oldukça tartışıldı. Cumhurbaşkanı'nın bu ziyaretini planlayan danışmanlarının Berlin'den Türkiye'ye giderken döner götürmesini tavsiye etmesi açıkçası beni de şaşırttı. Tabii Cumhurbaşkanı'nın bu inisiyatifinden şüphemiz yok. Olumlu bir adım olarak planlandı muhakkak, ancak danışmanların bu noktada yaptığı bu tavsiye şaşırtıcı. Nedenini şöyle açıklayalım. Döner Türkiye'yi ya da Türkiye ile Almanya arasındaki ilişkileri anlatan bir ürün mü? Gerçekten bence şüpheli. Almanya'da Türkler 1962'den beri Almanya'da. Artık dördüncü nesildeyiz. Gazeteciler, doktorlar, iş adamları, profesörler, sanatçılar, politikacılar, hatta korona aşısını bulan bilim adamları yetişti Türkiye kökenliler arasında. Ama Almanya Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye giderken aklına gelen tek şeyin döner olmasına şaşırmadım, garipsemedim desem yalan olur. Acaba Cumhurbaşkanı İtalya'ya giderken, Almanya Cumhurbaşkanı İtalya'ya giderken pizza, Japonya'ya giderken de Almanya'da bir sushi ustasını da ekibine dahil edecek mi? Merakla bekliyorum açıkçası ben de. Tabii siz de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Siz Almanya Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye döner götürmesini ve orada döner kesip döner takdim etmesini nasıl buldunuz? Paylaşın. Tabii dediğim gibi farklı manaları var. Bu noktada izleyicilerimiz ne düşünüyor açıkçası merak ediyorum. Şimdi sıradaki haberle devam ediyoruz. Almanya'da mülteci yurtlarına hedef alan saldırılar sürüyor. Almanya'da bir mülteci yurdu da kundaklandı. Üstelik ikinci kez kundaklandı. Bina kullanılamaz hale geldi. Mülteciler başka yerlere nakledildi. Polisin başlattığı soruşturma sürüyor.
Almanya'da Thüringen eyaletine bağlı Suhl kasabasında bulunan mülteci yurdu ikinci kez kundaklandı. İkinci kundaklamada bina güvenlik olmadığı için boşaltıldı. İlk kabul merkezi olarak kullanılan binadan 75 mülteci Gera ve Eisenberg kentlerindeki konaklama yerlerine götürüldü.
Geri kalan mültecilerse Suhl'de başka konaklama yerlerine yerleştirildi. Kriminal polisin pazar günü çıkan yangın yerinde pazartesi günü yaptığı incelemelere göre yangının teknik bir arıza sebebiyle değil, kundaklama sebebiyle çıktığı tespit edildi. Thüringen polisi yangının iki yataklı bir odada çıktığı ve odanın tamamen yandığını açıkladı. Yangına müdahale eden itfaiye görevlilerinden ikisi de yangında dumandan etkilenerek tedavi altına alındı. Suhl'deki ilk kabul merkezi Thüringen eyaletlerindeki en büyük mülteci yurduydu. Yurtta toplamda 840 mülteci kalıyordu.
Almanya'da vatandaşlar dünyanın en pahalı elektriğini kullanmaya devam ediyor. 147 ülkede elektrik fiyatları karşılaştırılırken Almanya en pahalı elektrikte ilk 10'da yer aldı. Almanya'da vatandaşların kilowatt başına ödediği ücret Avrupa Birliği ülkeleri ortalamasının da oldukça üzerinde.
Dünyada en pahalı elektriği kullanan ülkeler arasında Almanya 9. sırayı aldı. Avrupa ülkelerinden İtalya ve İrlanda ve Liechtenstein en pahalı elektrik kullanan ikinci, üçüncü ve dördüncü ülke oldu. Dünyada en pahalı elektriği ise Bermuda Adaları sakinleri ödüyor. Verivox karşılaştırma portalının tespitlerine göre Bermuda'da 1 kWh elektriğin fiyatı 42 euro 52 sent iken Almanya'da elektrik fiyatları ortalama 32 euro 8 sent dolayında. Bu rakamın Avrupa Birliği ülkeleri ortalaması olan 23 dolar 98 sentin bir hayli üzerinde olduğu gözler önüne serildi. Satın alma gücünün de hesaplandığı araştırmada enerji krizi öncesine kıyasla fiyatların arttığı belirtildi. Dünyada en ucuz elektriği ise İranlılar kullanıyor. İran'da 1 kWh elektrik 23 sent. İran'ı 0.51 ile Sudan takip ediyor.
Almanya'da ortalama maaşlar açıklandı. Nisan ayında yapılan açıklamaya göre ülkede ortalama maaşlar tam zamanlı çalışan biri için brüt 4323 euroya yükseldi. Ancak maaşlar sektörel ve bölgesel farklılıklar gösteriyor. İstatistikler Almanya'da bazı sektörlerde çalışanların diğerlerine göre çok daha yüksek gelir elde ettiğini ortaya koyuyor.
Almanya'da ortalama maaş ne kadar sorusu birçok vatandaşı yakından ilgilendiriyor. Buna göre Almanya Federal İstatistik Ofisi tarafından her yıl ortalama maaş istatistikleri yayınlanıyor. Son olarak Nisan ayı itibariyle açıklanan rakamlara göre Almanya'da bir tam zamanlı çalışanın ortalama aylık brüt maaşı 4323 euro olarak belirlendi. Bu da yıllık yaklaşık 51.876 euro brüt maaşa tekabül ediyor. Fakat Almanya'daki ortalama maaşlarda eyalet, sektör ve cinsiyet gibi faktörler büyük farklılıklar oluşturmakta.
Örneğin 2023 Nisan ayında finans ve sigorta hizmetleri sektöründe çalışanlar ortalama olarak 5841 euro ile en yüksek maaşı alırken, kamu hizmetleri çalışanları 4324 euro ve tarım ve ormancılık sektörü çalışanları ise 2798 euro ile daha düşük maaş aldı. Ortalama maaşlar madencilikte 4544 euro, sağlık ve sosyal hizmetlerde 4272 euro, inşaatta 3597 euro, konaklama ve gastronomi hizmetlerinde ise 2860 euro oldu.
Evet, Almanya'da ortalama maaşlar açıklandı. Açıkçası bana bu açıklanan rakam yüksek geldi. Tabii siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizin çevrenizdeki ortalama maaşları en iyi değerlendirecek sizlersiniz. Onu belirtelim. İstatistikler böyle söylüyor. Siz Almanya'da ortalama maaşlar konusunda ne düşünüyorsunuz? Tabii brüt maaşlardan bahsediyoruz. Yorumlarda siz de fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Şimdi Almanya'da vatandaşlık parası ile ilgili yeni bir gelişme var. Onu sizlerle paylaşacağız. Almanya'da vatandaşlık parası alanlara yönelik yeni bir kısıtlama 2024'te başladı. Job Center'lar yüksek kira bedeli ödeyen vatandaşlık parası alan kişilere mektup göndermeye başladı ve konut masraflarını düşürmelerini istiyor. Yeni uygulama bir geçiş süreciyle birlikte yürürlüğe girdi. Belirlenen süre sonunda sadece uygun bulunan konutlarda oturanların maliyetleri karşılanacak. Aksi takdirde ise bu kişiler ek masraflarını kendileri karşılamak zorunda kalacak.
Almanya'da vatandaşlık parası alan kişiler 2024 itibaren konut masraflarını dikkatle takip etmek zorunda. Job Center'lar artık konut durumunun uygun olup olmadığını incelemeye başladı. Vatandaşlık parası alanlar için bir değişiklik yapan Job Center, konutun uygunluğuna ilişkin yeni bir uygulamayı başlattı. Artık konutun kira bedeli makul bulunmazsa vatandaşlık parası alanlar masrafları azaltmak zorunda kalacak. Bu uygulama kapsamında birçok kişiye yazılı olarak bildirim gönderildi. Job Center tarafından yapılan açıklamaya göre eğer vatandaşlık parası alan bir kişinin mevcut konutu uygun bulunmazsa masrafları azaltması için çeşitli seçenekler sunulacak. Bunlar arasında daha uygun bir konuta taşınma veya bir odanın kiralanması gibi çözümler bulunuyor. Yeni uygulama bir geçiş süresiyle birlikte yürürlüğe girdi. Bu süre içinde vatandaşlık parası alanlar mevcut konutlarında kalmaya devam edebilecek. Ancak belirlenen süre sonunda sadece uygun bulunan konutların maliyetleri karşılanacak. Bu da bazı alıcıların kendi cebinden ek masrafları karşılamak zorunda kalabileceği anlamına geliyor.
Evet, yine bir gümrük haberiyle devam ediyoruz. Bu sefer Almanya'da son dönemde gümrüklerde para kaptıran vatandaşların sayısı açıklandı. Tabii sadece Almanya özelinde bir para kaptırmadan bahsediyoruz. Büyük bir meblağ açıklandı. Almanya'dan Türkiye'ye giderken ya da dönerken gümrüklerde kaptırılan paralar rekor kırdı. Almanya Gümrük Direktörlüğü'nün verilerine göre Almanya'da Türkler Türkiye'ye giderken veya Türkiye'den dönerken Alman gümrüklerine son 3 yılda toplam 23 milyon euro para kaptırdı.
Almanya'da Türkiye'ye giderken ya da dönerken Alman gümrüklerinde para kaptıran Türklerin kaptırdığı rakamlar belli oldu. Paralarını banka havalesiyle göndermeyen Türkler sınır kapılarında paralarını Alman gümrüğüne kaptırıyor. DW'de yer alan bir habere göre Türkiye'den Almanya'ya gelirken Alman gümrüğüne takılan paranın miktarı 2020-2022 yılları arasında 3 milyon 800 bin euro olarak tespit edildi. Aynı dönemde Almanya'dan Türkiye'ye giderkense Türkler Alman gümrüklerine 18 milyon 900 bin euro para bıraktı. Böylece son 3 yılda Almanya'da Türkler tarafından gümrüklere bırakılan paranın miktarı toplamda 22 milyon 700 bin euroyu bulmuş oldu. Alman gümrük yetkilileri miktarın bu kadar yüksek oluşunu vergi kaçakçılığı veya kara para aklama yönünden soruşturuyor.
İnşallah yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.